Geldik altıncı sorumuza. Bu sefer yine bir şiir bulunan öncülümüz var. Ee, soru köküne bakıyoruz. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Bakın her zaman size söylüyorum. Olumsuz soru kökünü mutlaka çiziyoruz. Yoktur. Peki yoktur'u işaretledik. İlk olarak burada ünsüz benzeşmesini arayalım dizelerde. Bakalım ünsüz benzeşmesine. Benim de mi düşüncelerim olacaktı? Hemen girişte ünsüz düşmesini orada görüyorum. Nerede görüyorum? Şurada bakın. Olacaktı sözcüğünde görüyorum. Ünsüz benzeşmesi. Ne demek? Sertten sonra sert gelmesi. Sonu K ünsüzüyle bittiği için D D T T şekline dönüştü. Dolayısıyla hemen yanına şuraya A seçeneğini yazdım. Gördüğünüz gibi. B seçeneğinde ünlü düşmesi arayacağım. Buraya tikimizi attık. Ünlü düşmesi arıyorum. Ee, ben de mi böyle uykusuz kalacaktım? Hemen yine diğer sorularda da gördüğümüz bir sözcük var. Bir ünlü düşmesi tespit ediyorum. Uyumak sözcüğünde evet şurada ünlü düşmesini gördüm. Evet. Ona da şöyle şuradan ok çıkarıp ne yazıyorum? B seçeneğini yanına yazdım. Ona da seçeneğe tikimizi attık. C seçeneğine geldiğimizde ise ünsüz yumuşaması demiş bu sefer. Ünsüz yumuşamasına bakıyorum. Ee, üçüncü dizeden sessiz sedasız mı olacaktım böyle? Çok sevdiğim, altını çizdiğim, sevdiğimdeki yumuşak G'yi gördünüz. Bir yumuşamayı tespit ettim. Hemen ona bir ok çıkarıyorum. C seçeneğini yazdım ve seçeneğe tikimi attım. D seçeneğinde ulama demiş. Ulamayı nerede görüyoruz? Aramaz mı olacaktım? Burada yok. Ben böyle mi olacaktım? Burada yok. O zaman diğer dizelere tekrar dönüyoruz. Benim de mi düşüncelerim olacaktı? Evet. Hemen A seçeneğinde, A seçeneğinin olduğu birinci dizede şurada görüyorsunuz. Neydi ulama? Ünsüzle biten, ünlüyle başlayan sözcükler birbirine bağlanarak okunur. Burası bir heceymiş gibi düşünülür ve ulama gerçekleştirilir. Biz D seçeneğini de burada ne yaptık? Tespit ettik. Yani şuraya D seçeneğini de yazdım. Ona da tikimizi attık. Doğru cevabımızın böylelikle ünsüz türemesi olduğunu tespit ediyoruz.